Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel bir tunus işi modelimizi anlatacağım. Bakın bu şekilde de çok şık görünüyor. Bu şekilde de örgünün yönü bu şekilde gidiyor. Başlangıç yeri burası. Önden görüntüsü ve arkadan görüntüsü bu şekilde. Arkadan görüntüsü sanki normal ters örgü gibi görünüyor. Ama tamamen tunus işi tekniği. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Bunun için 5 ve 5'in katları artı 4 ilmek şeklinde zincir atarsanız eşit bir şekilde sıra başında ve sıra sonunda ikişer ilmek kenar ilmeği olmak kaydıyla güzel bir model kurulumu yaparsınız. Şimdi ben buraya başladım önceden zincir çekerek. İlk sırayı normal klasik bildiğimiz tunus işi tekniği ile her zincirin içinden bir tane ilmek alarak sıra sonuna kadar gidiyorum. Her zincirin içinden bir tane. Toplamda 19 ilmek olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. 19 ilmeğimizi çıktıktan sonra normal bir şekilde geri geri tek zincir şeklinde ilmekleri ala ala geliyoruz. Her zincirin arasına bir ilmek hapsederek geri geri geliyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde geldik. Ve şimdi yine ilmekler alarak gidiyoruz ama buradaki ilmek alış şeklimize dikkat edelim. Buradaki ilk ilmeğin hizası zaten şişteki ilmek. Yanındaki ilmeğin teline batarken üstteki zincirin içine de batıyoruz. İlmeği çıkarırken bu şekilde. Bu ilmekle birlikte yanındaki zincirle beraber alıyoruz. Tüm ilmekleri aynı şekilde hem öndeki telin hem de yukarıdaki zincirin arasına batarak ilmek çıkarıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Tunus işi bilenler zaten bu teknikleri yeterince biliyor ama tığ ve şişten ayrı tunus işi öğrenmek isteyip de yapamayan arkadaşlara da böyle küçük teknikleri daha detaylı göstermek istiyorum. Ben de çok fazla tunus işi tekniği bilmem ama genel anlamda bu şekilde birkaç tekniğini biliyorum. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi son ilmeğimizde kenar ilmeğin içinden çıkardıktan sonra Kenardaki 1, 2. 2 ilmeğimizi bu şekilde teker teker aldıktan sonra 1, 2 zincir çekiyorum. 3. zinciri çekerken bu şekilde 5 tane ilmeğin içinden geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5.'yi çektiğimde yine 5 tane ilmeğin içinden geçiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. zinciri 5 tane ilmeğin içinden geçerek bu şekilde topluyorum. 1, 2, üçüncüyü sıradaki tekli ilmekle, daha sonra da sıra sonundaki ilmekle. Bu şekilde toplayarak geldik geri geri. Şimdi bu şişteki ilmeğimiz hariç yanındaki ilmeğimizin içinden bu şekilde batarak bir ilmek çıkarıyorum. Aynı sayının oluşması için burada iki zincir çekmiştik. İki zincirin boşluğundan 1, 2. 2 tane ilmeği çıkarıyorum. Sonra buradaki 5 tane ilmeğin, alt sırada topladığımız 5 ilmeğin ortasındaki ilmeğe taktırıp sonrasında bu tepedeki boşluğa aynı şekilde ikisini aynı anda batıp buradan ilmeği çıkarıyorum bakın. Aynı hizada. Sonra bu boşlukta, 4 zincirli bu boşlukta 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmek çıkarıyorum. Bu 4 ilmeğin ikisi bu tarafa, ikisi diğer tarafa dahil olacak. Ve yine buradaki 5 ilmeğin ortasındaki ilmeğin teline taktırıp yukarıdaki telin içinden de geçip bu şekilde oradan bir ilmek çıkarıyorum. Sonra yine bu boşluktan 1, 2, 3, 4. 4 ilmeği çıkardık ve yine buradaki 5 ilmeğin ortasındaki tele taktırıyorum. Yukarıya da taktırıp aynı yerden bir ilmek çıkarıyorum. Ve yine buradaki iki zincirli boşluktan 1, 2 tane ilmek çıkarıyorum. Kenar tekli ilmeklerimizden yine birer tane çıkarıp sıra başında ve sıra sonunda ikişer ilmek kuralımızı devam ettiriyoruz burada. Sonra teker teker tek zincirli bu şekilde toplayarak geliyoruz. Teker teker. İlk sırada yaptığımız gibi Teker teker geliyoruz. Bakın bu şekilde ikinci modelde kurmuş olduk. Şimdi yine buradaki öndeki telle tepedeki zincirin içine aynı anda batarak aynı şekilde her ilmeğin içinden birer tane bu şekilde çıkararak gidiyoruz. Ön tel ve yukarıdaki zincirin içine aynı anda batarak. Sadece ön tele battığımız zaman da hem kasma yapıyor örgüde hem de arkasında sıra sıra diş diş görüntü oluyor klasik tunus işinde. Ama bu şekilde ön telle birlikte yukarı zincirin içine batıldığında örgünün arka yüzü komple iki şişle ters örgüyü anımsatıyor. Böyle de bir güzelliği var bu tekniğin. Evet. Bakın bu şekilde son ilmeğe de battık ve şimdi geri geri gelirken ilk iki ilmeği teker teker aldık ve şimdi 1, 2 zincir çektim. Üçüncü zincirle birlikte 5 tane ilmeği bu şekilde tek seferde alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. zinciri bu şekilde 5 ilmekle beraber toplayıp alıyoruz. Tabi aynı aşağıdakinin hizası olmaya dikkat edelim buna. 2, 3, 4, 5. zincirle 5 ilmeği tek seferde alıyoruz. Ve 1, 2, 3. zincirle buradaki ilmeğimizi tek, sonra kenar ilmeğimizi alıyoruz. Bu şekilde iki modeli de üst üste yapmış olduk. Şimdi giderken alma işlemini bir kez daha gösterelim. Videomuzu sonlandıralım. Bu ilmeğimizi tek alırken bu şekilde boşluktan 1, 2, 2 tane çıkarıyoruz buradan. Şimdi bu tam ortadaki ilmekle yukarıdaki zincirin içine aynı anda batıp bir ilmek çıkarıyoruz. Sonra buradaki boşluktan 1, 2, 3, 4, 4 ilmeği çıkardık ve yine ortadaki telle yukarıdaki zincirin içinden batarak bir ilmek çıkarıyorum. Yine boşluktan 1, 2, 3, 4, 4 tane ilmek çıkardık. Son olarak kenardaki boşluktan da 2 tane çıkaralım. Son kenar 2 ilmeğimizi teker teker örelim ve bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Bakın böyle devam ederek gidiyor. Üst üste gelince şık bir görüntü. Önden ve arkadan görüntüsü de bu şekilde bakın.
Burada da gördüğünüz gibi her renkte farklı bir güzelliği var. Burada hafif mavimsi, lila gibi bir rengimiz var bu ipte. Sonuç olarak çok hoş görünüyor. Her türlü örgüde tercih edilebilir. Bebek hırkalarında, yeleklerinde olsun, büyük hırkalarında, yeleklerinde olsun. Haricinde çift yüzlü battaniyelerde olsun. Gerçekten harika olur. Bir yüzünü düz tunus işi, bir yüzünde böyle model yapılırsa çok harika bir battaniye olur. Evet. Atkı olarak, bere olarak da tercih edebilirsiniz. Bir değişiklik olur. Anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.